Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün karşınızda kanalın ilk Granny videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün bayağıdır video yapmadım dedim. Bugün Granny atayım arkadaşlar. Bugün korku videosu olsun. Diğer önceki videolarım çok izlenmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Çok mutlu oldum. Ama keşke bir abone olsaydınız arkadaşlar. Neyse, sıkıntı değil. Hemen şuradan bir play basalım, başlayalım. Şunları kapa ya. Tamam. Nereden? Arabadan mı kapıdan mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani çıkan eşyalara göre artık. Avaspa gene. Zaten burada bir şey yok. Çıkacağım çıkacağım. Sıçtık sıçtık sıçtık. Geliyor. Be. Ne koyayım? Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Koş koş. Bismillah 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 koş. Lan bırak bırak bok yedik. Bok yedik. Bok yedik. Bismillah, bismillah, bismillah. Koş, tamam, çok aşağıda. Açın açın. Eğilme. Amına koyayım. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Gir. Oh. Of. Ana koyayım, hayır ya. Gördü. Gel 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 gel. Amına koyayım. Oğlum ya. Arkadaşlar ilk gün bok gibi yaptık. Hiçbir bok bulamadık ya. Kontrol. Bir bok yok. Amına koyayım sizi. Yürü. Kolum kutu çekil lan buradan. Arkadaş ben bu kadar küfür etmiyordum ya. İyi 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 iyi. Granny ne kasmazsın Granny dedi. Devam devam. Şuraya bir. Ana bak yapalım mı? Bak. Şimdi o oraya gelecek. Ben buradan kaçacağım. Kaçtı mı?
Gel gel. Devirme gibi bir şey ya. Hadi be. Devirmedi. Dur. Gitsene şuraya ya. Of. Boşa gitti. Gülme o senin. Aşağı indi. Soğutucu varmış. Ha, kod bulduk. Kaç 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 kaç. Ne bu? Padlock mu? Mas arabanın anahtarını bulduk arkadaşlar. Geliyor geliyor. Aa, ulan Granny. Granny. Hadi be, çıkın hadi. Şimdi arkadaşlar Master Key var. Arabanın oraya gideceğiz. Bir bakacağız. Orada torpidoya falan bakacağız. Padlock araba buraya atalım şunu. Hatta bunu bir bayıltalım. Zaman lazım bize. Çok çok şey var. Tamam. Sen gel bakayım Granny. A Granny. Granny. Twenty. Bak bak. Boğul orada pezevenk. Örümcek. Örümceğin oraya gideceğiz mecbur. Al şunu. Hadi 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 hadi. Koy şunu şuraya. Ay parmağım keyif. Kamerayı kapatıyor, çıldıracağım ama. Arabanın tamam. Biz kitap aldık. Kitap okuymamız lazım. Ya kamera. Parmağımı.
Uyanmış. La ben nereye gittim mal gibi ya? Lan ben kitap almaya gidecektim. Tamam, oh, tamam, bir dakika, tamam. Hadi git oğlum, hadi git ya. Abi tarafta çıldıracağım ha. Abi sen yok. Belki. Hadi, hadi, of. Bırak bırak sen kapana bırak sen. Pompalı var. Pompalının parçası var. Amına koyayım. Of, siktir git, siktir git. Abi bir an geliyor ya. Daha 3. Kaldı 2 gün arkadaşlar. Bence yapacağız, yapacağız, yapacağız. Babaannesi uyandıracağız işte. Koy. Görmedi, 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 görmedi. Hadi be. Bak geri dönme, geri dönme. Heh. Adam ol, devam et. Hepsini kapatmış görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi ya? Aa. A pezevenk geliyor. A pezevenk. Ya şu parmak var ya, şu parmağım, baş parmağım facecam'i kapatıyor. Çok pis çıldıracağım. Çok pis koyacağım ya. Gelmesi söylerdi. Hoş pezevenk ya. Gel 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 gel. Gördü beni ya. Açamadım da. Yürü. Sana şu kapıyı.
Oyun sıçtı resmen. Ha arkadaş, öyle bir kasma var ki. Ya yuh yuh ya. Hadi şu kamera. Hadi çık, hadi çık, hadi çık, hadi çık. 25 dakika oldu, hadi çık git ya. Evet be. Ben boku yedim. Ben niye buraya girdim ki mal gibi? Aklımız... Arkadaşlar. Video bitmiştir. Zaten son gün. Bu pezevenk buradan çıkıp gitmez. Son video çıkartmayacaktım. Hadi be. Aa, bir gün daha varmış şey. Devam. Yes. Uhu. Ya zaten bir şey yapamadım ki ya. Sıçtık sıvadık ha. Gel öldür, gel öldür ya. Gel öldür. Gel öldür, gel, gel. Arkadaşlar şu an Granny vs. Oyunu saldım, komple Granny vs açacağım. Orospu! Gel buraya amına koydum. Gel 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 gel. Orospu çocuğu. Çıldıracağım şu an şimdi. Ya bunun amacı ne ki yani? Bunun amacı ne? Tokat atıyorum. Ya neyse tamam hadi ya. Geç geç geç. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar, video bu kadar arkadaşlar. Neyse. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.